Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, sınav gittikçe yaklaşıyor ve inşallah bu sınavı kazanacağız. Bu sınavı tarumar edeceğiz. Kazanmak için her şeyi yapacağız. Sevgili arkadaşlar, sizlere söz verdiğim gibi bazı sürpriz kamplar başlatacağımı söylemiştim. İlk kampı söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar biliyorsunuz artık konu tekrarlarına, konu çalışmalarına ya da soru bankalarında soru çözmeye çok fazla vaktimiz olmayabilir. Evet, yapabilirsiniz ama bunlara vaktimiz kalmayabilir. Çünkü sınav çok az bir süre kaldı sınava. Ne yapmamız lazım? Bütün konuları kesinlikle tekrar etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda çıkmış son 10 yıl DGS, KPSS, ALES, YKS ne bulabilirsek hepsini çözmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten bunlar bizim netlerimizi yükseltecek arkadaşlar. Dolayısıyla durum böyleyken çok fazla, yani tekrarlara çok fazla zamanımız yokken ya da konu çalışmalarına, soru bankalarında soru çözmeye çok fazla zamanımız kalmayabiliyorken ben imdadınıza yetişiyorum. Arkadaşlar konuların hepsini benimle birlikte tekrar edeceksiniz. Peki nasıl? Tekrar kampı başlıyor. Arkadaşlar tekrar kampının içeriğinden bahsetmek istiyorum. Her konuyu özet olacak şekilde unuttuğunuz ince nüansları ön planda tutarak, önemli noktaları ön planda tutarak konuyu tekrar ediyoruz ve o konuyla ilgili 5 tane nokta atışı soru çözüyoruz arkadaşlar. Yani bu kampın adı nedir biliyor musunuz? Her konuyu tekrar ediyoruz ve 5 tane nokta atışı sınavda çıkabilecek soruyla konuyu tekrar ediyoruz. Böylelikle her gün 2 tane konuyu benimle birlikte tekrar etmiş olacaksınız. Çok güzel bir kamp olacak sevgili arkadaşlar. Bugün başlıyorum. İlk iki konuyu da bugün paylaşacağım. Sevgili arkadaşlar, matematiğin ilk konusundan başlayacağım. Geometrinin son konusuna kadar, sonuna kadar tekrar ediyoruz. Her konuyu tekrar ediyoruz ve o konuyla ilgili 5 nokta atışı soru çözüyoruz. Bu kamp sevgili arkadaşlar biliyorsunuz matematik her yerde aynı matematiktir. Sadece DGS değil, KPSS, ALES, YKS hangi sınava çalışıyorsanız çalışın bu kampı izleyebilirsiniz ve eminim ki bu kamp netlerinizi artıracak. Sevgili arkadaşlar, düşüncelerinizi ve eleştirilerinizi olumlu ya da olumsuz yorumlara yazarsanız sevinirim. Bunları görmek istiyorum. Tekrar kampı başlasın. Tekrar kampı hepinize hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Ve de çok sürpriz kamplar da yolda geliyor sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Siz çalışın, ben sizin yanınızdayım. İnşallah bu sınavı hep birlikte kazanacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.